Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere gerçek sevgi üzerine yaşanmış bir hikayeden bahsedeceğim. Gerçek sevgi nedir? Herkes diline dolamış bu sevgi sözcüğünü ama gerçeği nedir? İşte hikayemiz. Bir gün sormuşlar ermişlerden birine sevginin sadece sözünü edenlerle onu yaşayanlar arasında ne fark vardır? Bakın göstereyim demiş ermiş. Önce sevgiyi dilden gönüle indirememiş olanları çağırarak onlara bir sofra hazırlamış. Hepsi oturmuşlar yerlerine. Derken tabaklar içinde sıcak çorbalar gelmiş. Ve arkasından da derviş kaşıkları denilen bir metre boyunda kocaman kaşıklar gelmiş. Ermiş bu kaşıkların ucundan tutup öyle yiyeceksiniz diye bir de şart koşmuş. Peki demişler ve içmeye yeltenmişler. Fakat ne mümkün, kaşıklar uzun geldiğinden bir türlü döküp saçmadan götüremiyorlar ağızlarına kaşıkları. En sonunda bakmışlar beceremiyorlar. Hepsi birlikte öylece aç kalkmışlar sofradan. Bunun üzerine şimdi demiş derviş, sevgiyi gerçekten bilenleri çağıralım yemeğe. Yüzleri aydınlık, gözleri sevgiyle gülümseyen ışıklı insanlar gelmiş, oturmuş sofraya bu defa. Buyurun deyince her biri uzun boylu kaşığını çorbaya daldırıp sonra karşısındaki kardeşine uzatarak içirmiş. Böylece her biri diğerini doyurmuş ve şükrederek kalkmışlar sofradan. İşte demiş ermiş, kim ki gerçek sofrasında yalnız kendini görür ve doymayı düşünürse o aç kalacaktır. Ve kim kardeşini düşünür de doyurursa o da kardeşi tarafından doyurulacaktır. Sevgili dostlar, şüphesiz ki şunu unutmamalıyız. Gerçek pazarında alan değil, veren kazançtadır her daim. Bugünkü hikayemiz de bu kadardı. Yeni bir hikayede yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın ama her zaman söylediğimiz gibi dostça kalın. Kanalımıza da dostça abone olmayı unutmayın.